Merhaba arkadaşlar, İdda Çocuğu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün İdda Çocuğu'nda handikap nedir onu anlatacağım. Hemen isterseniz başlayalım. Öncelikle handikap nedir? Arkadaşlar, A takımla B takım maç yapıyor. A takımına e, ya da B takımdan örnek verelim. E, iddaa nokta com'da ba-, e, Maçkolik'te bazı sitelerde e, böyle yazar. Diğer takıma handikap iki yazar arkadaşlar. Bunu çok görmüşsünüzdür. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? A, A takımıyla şöyle göstereyim. A takımıyla B takım maç yapıyor. Değil mi? Misal veriyorum. A takımı bir sıfır kazandı. B takımının artı iki golü vardır. Yani B takımının maç sonunda B takımı iki gol eklenir. Bu durumda ne oldu? B takımı kazandı. Handikap böyledir. Handikap kaç gösterirse burada üç de olabilir. Maç sonunda ona eklenen sayıdır. Genellikle düşük takımlara verilir arkadaşlar. Bu yüksek takımlarla düşük takım arasındaki takımlara verilir. A takım bir sıfır kazansa bile B takımı handikap iki ile iki, yani iki bir kazanır. Bir tane daha örnek vereyim. Atıyorum A takımı iki sıfır kazandı. B takımı handikapı gelir iki iki olur. Tüm mantık bu arkadaşlar. Yani buradaki sayı maç sonuna eklenir. Anlaşılmayan bir şey yoktur umarım. Bu durumda ne oldu? A takımı iki sıfır kazansa bile B takımının handikap iki ile B takımı berabere bitti arkadaşlar. Tüm mantık bu kadardır arkadaşlar. Bir de şimdi iddia kolonlarına gelelim. İddia kolonlarında arkadaşlar şöyle göstereyim. Handikaptır arkadaşlar bir sıfır iki. Şimdi handikap bir sıfır iki de arkadaşlar şu demek oluyor. Şimdi handikap bir verirseniz arkadaşlar E, handikap bir verirsiniz arkadaşlar veya sıfır verirsiniz veya iki verirsiniz. Bir de arkadaşlar e, handikap der arkadaşlar, e, Maçkolik'te vardır arkadaşlar veya da herhangi bir iddia sayfasında. Handikap bir arkadaşlar ev sahibinin iki farkla kazanacağını söyler. Atıyorum A takımla şuraya yazayım. A takımıyla B takım. A takımın en az iki fark atması lazım. En az. Şu şekil. Atıyorum. A takımı B takımı. A takımı üç bir yense oluyor. iki sıfır yense oluyor. Fakat bir sıfırda geçersiz oluyor. Handikap e, bir budur. Ama handikap bir e, ev sahibi için geçerlidir. Handikap iki de tam tersi. Deplasman takımın en az iki farkla. E, bu sıfırda arkadaşlar favori gösterilen takım. Yani birin oranı bir on. ikinin oranı iki nokta seksen ise bu handikap sıfır bir on için geçerlidir. Burada da takım en az bir gol atma, at, atacak. En az. Tüm mantık bu arkadaşlar. Videomu dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her gün yeni bir video paylaşacağım. Cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi olmak üzere. Kanalım gittikçe yavaş yavaş artıyor. Ee, izlenme sayıları falan bazı videolarda hiç yok ama bazı videolarda altı yedi falana ulaştı arkadaşlar. iki tane abonem oldu. Tabii ki de e, dünden bugüne yaklaşık tam yirmi dört saat falan oldu. iki abone bence iyi. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu videoda YouTube'a açtım arkadaşlar. Eğer e, soru ve görüşleriniz varsa arkadaşlar lütfen istediğiniz videonun, videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ne kadar abone sayısı o kadar şikeli maç diyorum. İyi günler diyorum. Ve son hatırlatma arkadaşlar, e, verdiğim şikeli maç tu- tutmadı. Avrupa birbirine girdi arkadaşlar. Onun gerekli tüm açıklamaları arkadaşlar. Bir önceki videolarımda bakarsınız arkadaşlar. Yatan kuponumla ilgili e, video yaptım arkadaşlar. Onu izlerseniz cevabını bulabilirsiniz arkadaşlar. Video yap e, kupon oynayanlardan teker teker arkadaşlar özür diliyorum. Bana verilen bu da arkadaşlar. E, Avrupa zaten birbirine girdi arkadaşlar. Yarın o yüzden çok büyük vurgun yapacağız arkadaşlar. üç liraya iki yüz üç yüz liralık falan kuponlar yapacağız. İnşallah elimize ulaşır. Eğer elime, elimize ulaşmasa da ben kendim bizzat kupon yapacağım arkadaşlar.
Verdiğim beş maçın arkadaşlar ee, üçü yattı, ikisi tuttu arkadaşlar. Ee, ben kendim üç maç koymuştum. Benim verdiğim üç maçın ikisi tuttu arkadaşlar. Gerekli tüm açıklamalar arkadaşlar dediğim gibi yatan kuponumun videosu var arkadaşlar. Bulursanız izlerseniz ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Bol şanslar arkadaşlar. Verdiğiniz her kuponunuz, yaptığınız her kuponunuz tutsun arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Eser kalın diyorum.